Merhabalar. Medik8 İngiltere'de Londra Elstree kurulmuş bağımsız bir İngiliz şirketidir. Kurucumuz Elliot Isaac, farmakoloji ve biyokimya ihtisasının yanı sıra fizyoloji eğitimi de almış, gerçekten tanınmış bir bilim adamıdır. Kozmetik Bilim Adamları Derneği'nde yine özel makaleleriyle destek olmuş ve ayrıca da bazı özel patentleri yaratmış bir kimlik olduğundan dolayı gerçekten bilim dünyasına hizmet vermiş bir özelliğe sahiptir. Peki Medik8 nereden doğmuştur? Yıllar öncesinde kız kardeşi kızarıklıkla ilgili bir problemi çözme çabasındayken kullandığı bütün ürünler bazı yan etkiler ortaya çıkarıyordu. İşte Elliot Isaac ekibiyle birlikte bu yan etkileri ortaya çıkarmayan bir formülasyon geliştirdi. Evet, şu anda bildiğiniz Convise serisi ve daha önceki ismiyle Redeler serisi. Gerçekten Medik8'in dünyaca ünlü bir marka olmasına ilham olmuş çok özel bir seri. Medik8, sonuç odaklı yaklaşımlarla daha iyi cilt sağlığına ulaşma çabasından doğan bir marka. Elliot Isaac, kozmetik pazarını geleneksel markaların zorladığı bir dönemde giriş yaparak Medik8'in biyoteknolojik farkını ve kullandığı moleküllerle yarattığı özel bir platformu aslında bizlerin hizmetine sundu. En önemlisi anti-aging felsefesi olarak kurulmuş olan CSA, yani gündüzleri C vitamini, ardından güneş koruyucu ve geceleri A vitamini kullanımıyla tamamıyla bu anlamdaki farkı ve Medik8'in kulvardaki yerini sağlamlaştırdı. Yıllarca kullandığımız ürünlerin sonuçlarından beklentilerimizin deneyimlerle desteklenmemesi ya da o ürünlerden, deneyimlerden memnun kalmamıza rağmen sonuçlara ulaşamamamız bizleri sürekli hayal kırıklığına uğrattı. İşte Medik8 özellikle CSA felsefesiyle sonuçlar ve deneyimler arasında kalmaktan tamamen sizi özgürleştiriyor. Medik8'in global pazara veriliş tarihi 2009'dur. Bu sene yaklaşık 40 ülkeye yapmış olduğu ihracat ile yaratmak istediği CSA felsefesini özel biyoteknolojik aktarım sistemleri ve bizde üretilen formülasyonlarla destekleyerek kulvarda oldukça ciddi bir fark yarattı. Medik8 yaklaşık 3000 metrekarelik bir alanda Pangea'da kurulmuş bir süper laboratuvar. Bu laboratuvarda ileri teknoloji aktarım sistemleri, özel formülasyonlar ve bizim vücudumuzda üretilen bazı maddelerin, bileşenlerin de tercih edilmesiyle aslında yaratılan ürünler CSA felsefesinin tam merkezine bir kulvarda fark yaratarak oturuyor.
Peki bu felsefede bizim kazancımız ne oluyor? CSA tamamen tüm ürünlerin, tüm serilerin merkezinde yer alıyor. Yaşam için güzel bir cilt misyonumuz. Medik8 aynaya baktığınızda eğer ürünü 30'lu yaşlarda kullanmaya başladıysanız, 50'li yaşlara geldiğinizde 40'lı yaşlarda hissetmeniz için elinden gelen her farkı yaratmaya hazır bir marka. Çünkü CSA felsefemiz bizim anti-aging felsefemizin de merkezinde yer alan çok özel bir kurgu. CSA nedir? CSA gündüzleri C vitamini, ardından güneş koruyucu, akşamları A vitamini ile sizlerin bu yaşam için güzel bir cilde ulaşmanıza adım atabileceğiniz ilk basamaktır. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? Bu protokolü geliştirmek istediğimiz şikayetlerimiz olabilir. Nem problemleri, akne problemleri, leke problemleri ya da bunun dışında pek çok karmaşık problemler. İşte bu merkezde yer alan CSA ile tamamen bu problemleri de kısa sürede çözebilme ve daha iyi noktaya gelebilme şansına sahip oluyorsunuz.